Enflasyonla mücadelenin zor olacağını belirten İslam Memiş, elinde dolar olanlara kazandıran işlemi verdi. Ki tarihe dikkat çeken Memiş, yatırımcıları uyardı. Peki dolar ve altında düşüş olacak mı? Yatırımcı ne yapmalı? Enflasyonla mücadelenin kolay olmayacağını ifade eden İslam Memiş, iki tarihe dikkat çekti. Fed'in Eylül ayı faiz kararının önemli olduğunu belirten Memiş, 13 Eylül kıymetli, Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in kararı. 21 Eylül'de Fed'in faiz kararı oldukça önemli. Doların yönü açısından, yatırım pozisyonları açısından bu iki tarihi not alın. 13 Eylül, 21 Eylül, Amerika Birleşik Devletleri enflasyon rakamları ve faiz kararı dedi. Dolar endeksinde de gerileme olabileceğini söyleyen Memiş, 101, 102'ye kadar devam edebilir dolar endeksi. Özellikle bu geri çekilmeler hem doların seyri hem altın ve gümüşün ons fiyatı için önemlidir. Enflasyona odaklı merkez bankaları var karşımızda. Piyasalardaki stres azalacak, doların uluslararası değerinde de geri çekilme olabilir ama doların endeksinden bahsediyorum, dolar Türk lirası değil. Altının ons fiyatından bahsediyorum, gram fiyatı değil, ifadelerini kullandı. Elinde dolar olanlar için kazandıran bir işlemden bahseden İslam Memiş, dolarını bir hamle yaptıracak olan varsa parite üzerinden bunu dolar, sterlin, altın alarak giriş yapabilir, dedi. Ons altın için direnç seviyelerini veren İslam Memiş, altının ons fiyatında 1708-1729 dolar aralığını gördük. Aşağı yönlü trend kırılmadı. Psikolojik direnç 1728 dolar seviyesi. Bunun üzerinde 4 saatlik kapanışta 1740 doları kendine hedef olarak belirleyebilir. 1709 dolar üzerindeki görünümün pozitif devam edebilir ama yatay bir seyir var, diye kaydetti. Gram altın ve gümüş için sarkmalara ihtimal vermediğini belirten İslam Memiş, gram altın 1003 lira seviyesinde. Gram altın Türk lirası 1015-1018 aralığında. Bu haftayı da 1000 lira altından kapatamayan gram altın var. Gümüş tarafında pozitif görünüm devam etti. Gram fiyatı 11 lira seviyesinde. 12 lira seviyesine kadar bir direnç var. 12 lirada kendine yeniden bir yön belirleyecek. Buradan tekrar bir hızlı toparlanma mı olacak? Muhtemelen 11 lira seviyesinin altına sarkmasına çok ihtimal vermiyorum, dedi. Gram altın ekranlarda 1007 liradan işlem görüyor. Serbest piyasada ise 1017 lira. Ons altın ise 1717 dolar.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altınla ilgili son sözünü günler önce söylemişti. Kesin tarihte veren Memiş, Ağustos ayının son alım fırsatlarını vereceğini belirtmiş, 1 Eylül'ün de son gün olduğunu belirtmişti. Altın için Ağustos ayında yaşanacak geri çekilmelerin son bir şans olabileceğini ifade eden İslam Memiş, bundan sonraki süreçlerde altın, gümüş ve kripto paralarda yukarı yönlü yükselişler göreceğiz. Çünkü Fed'in Eylül'de 50 baz puanlık faiz artırımına gitmesi ve güvercin tondaki açıklamaları uzun süredir baskılanan altın ve gümüşü pozitif yönde etkileyebilir. 1786 dolar seviyesindeki ons altın fiyatı ve 20,53 seviyesinde olan gümüş ons fiyatı bence kademeli alım fırsatı sunmaktadır. Dolar kuru yüksek olduğundan gram altın 1,030, 1,040 aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Ağustos ayının sonuna kadar gram altını 1012 lira ile 1050 lira aralığında takip etmeye devam edeceğim. Altında ve gümüşte hem gram hem de ons bazında hızlı yükselişler bekliyorum. 1 Eylül itibariyle yükseliş altın ve gümüş tarafında bekliyorum, diye konuştu. İslam Memiş'te takı kültürünün devamı için onlara yol gösterdi. Altın kadar olmasa da yatırım olarak tercih edilen gümüş artık düğünlerde takı olarak da tercih edilmeye başladı. Piyasalarda düğünlerde takı olarak takılmaya uygun 5, 10 ve 20 gramlık gümüş sikkeler satılmaya başladı. Finans analisti İslam Memiş, son dönemde gümüşe artan taleple ilgili açıklamalarda bulundu. Türkiye'de gümüş farkındalığının son yıllarda arttığını ifade eden altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altının maliyetinin altından kalkmak zorlaşıyor. Türkiye'de özellikle son 2 yılda gümüş farkındalığı oluştu. Gelenekçi yatırımı tercih eden vatandaşlarımız altın biriktiriyordu. Son 2 yılda bankalardaki rakamlara baktığımızda gümüşte %100'ü geçen artış oldu, diye konuştu. Gümüşün aynı altın gibi uzun vade yatırım aracı olduğuna dikkat çeken Memiş, gümüş alımı da aynı altın gibi fiziki olarak yapılabiliyor, bankalar aracılığı ile de gümüş alımı yapılabiliyor. Gelecek yıllara baktığımızda gümüşte gram bazında ve ons bazınca ciddi yükselişler olacaktır. Gümüş de altın gibi uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Gümüş yatırımcısının altına göre biraz daha fazla sabırlı olması lazım açıklamasında bulundu. Altın fiyatlarının yüksek olmasının gümüşe ilgiyi artırdığını söyleyen Memiş, bizim geleneklerimizde altın takı kültürü vardır. Bu dönemde altın fiyatları yüksek olduğu için vatandaşların talebi gümüşe arttı. Altın alamayan insanlar takı kültürünü gümüş olarak devam ettirebilir. Gümüş sikkeler takı kültürümüzün yok olmasını önlemiş olacak. Yatırımcılar finansal piyasalarda gümüşe talep gösteriyor.
Takı kısmında ise yeni yeni talep oluşmaya başladı. Takı da altından gümüşe geçmek kolay bir süreç değildir. Zaman içerisinde takı törenlerinde gümüş daha fazla tercih edilecektir, dedi.